Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Undertale Mobile oynuyoruz dostlarım sizinle birlikte. Dostlarım ben serini dostlarım özür dilerim ama dostlarım ben serini sizden önce başlattığım için dostlarım seri olarak koyamadım dostlarım ama bu Undertale'ın iyi sonu ile kötü sonu dostlarım seri gibi yapacağım. Ama dostlarım size ya ne söylesem zor, oyunun kötü sonu yok mu? Kötü son dostlar çok zor. Dostlarım size şimdi onu sebebini sonu göstereyim. Şimdi dostlarım ben normal son yapıyorum zaten. Yani. Ha, alo alo desen tamam mı? Ben size şimdi içine 2 dakika çekeceğim bunu göreceksin. Abi bu kısım çok zor ya. Haydi. Haydi. Evet. Evet geldi. Şu an geldi. Evet şu an geldi dostlarım. Şimdi dostlarım biz normal son yaptığımız için dostlarım herkesi öldüreceğiz. Ama dostlarım normal sonda hiç kimse ölmüyor tam olarak. Kötü sonda sadece herkesi öldürüyoruz. Evet dostlarım. Bu arada dostlarım bu videoya 10 like gelirse eğer dostlarım. Bu videoya 10 like gelirse eğer dostlarım yarın dostlarım hem de yarın yani yarın dediğim yarın akşam değil de dostlarım tam anlamıyla yarın dostlarım Skibidi Tuvalet'in tam tamına 21. bölümüne kadar atacağım. Ben ne size demesi. Tabi karakteri ettik, yaptıktan sonra tabi atacağım dostlarım. O yüzden dostlarım like atarsanız eğer ki 10 like atarsanız dostlarım o zaman çekebilirim bu videoyu. Şimdi dostlarım savaşa gidiyoruz. Şimdi dostlarım ben bunun canı azaldığında ben yeniden geleceğim dostlarım. Bir dakika ben bu vuruşu çekeyim de yoksa ben ölürüm hemen. Evet. Dostlarım şimdi ben bu çok küçük canı kaldığında devam. Evet dostlarım yeniden geldim. Şu anda dostlarım son can barlarında dostlarım Muffet'ın kendisi. Allah ben öleceğim lan şuradan. Hayır değil mi? Bitir bitir. Abi. Abi son anda. Abi. Abi son anda. Abi yürü git ya. Sen beni öldürdün lan şerefsiz. Öl git ya köpek. Hayvan herif ya. Ne oldu? Kralınız öldü lan. Ne oldu lan? Ha, ne oldu? Ha bak böyle çiçek kondurursun işte.
Evet dostlarım, bu dramatik sahne bitsin, ben yine devam edeyim. Evet dostlarım, geldim şu anda. Evet, şu an Muffet dostlarım yok oldu yani. Muffet'tan bir şey kalmadı dostlarım. Evet, Muffet'ın posteri. Bu arada dostlarım, Genetic Son'da eğer bileniniz varsa dostlarım, Genetic Son'da bizim karakter yok mu? O dostlarım bütün karakter tek atıyor. Hatta Mettaton hatta Neon versiyonuna bile tek atıyor. Yani versiyonuna bile. Ya yürü git ya Mettaton ya. Ananı ben senin ya. <laughs> Şerefsiz. Oh my love. Ben senin şimdi ben. Şerefsize bak ya. Ya üf. Dostlarım bu bitsin, ben yerine devam edeceğim. Bu çok sıkıcı kısım. Evet. Evet, şerefsiz bizi attı. Ya Allah'ın şerefsizi. Ya bitir ya. Zaten dostlarım şerefsiz bizi koymayacak ki şeyi bitirmemizi zaten. Bakın. Şerefsize bak ya. 10 30 saniyede nasıl bitirirsin ki? Buradan geri gayet. Aha. Oğlum anladı ben senin Mettaton'u nasıl geçeceğim? Dostlarım bana buradan geçmek mümkün değil dostlarım. Evet. Bitti. Evet. Evet. Avşi deremiz yine bizi kurtardı. Oğlum bir dakika lan, benim canım 3. Abi ben nasıl yapacağım? Benim canım 3. Evet, sarıya bastık. Evet, çok saçma bir şey ki kalbimiz sarılıyor. Vur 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 vur. Oh, oh. Sen beni yendin. Ya şerefsiz. Benim canımı artırmam lazım lan. Oğlum canıma bak lan. Onun üstünde bir şey kalmaz ki oğlum benim, nasıl yapsak? Abi bitti işimiz. Neyse bir şey olmaz. Şimdi dostlarım buradan gidiyoruz. Bir dakika, sen bana bir nice cream versene.
Yukarı mıydı lan? Aynen. Evet dostlarım, şu an bitiş noktasına ulaştık. Şu an bittik. Şimdi dostlarım ben belki bu videoyu sığıştıramayabilirim. Yarın atacağım dostlarım belki o Flow ile kavga bölümünü dostlarım. Empty Gun önemli ama Mystery Key. O bir dakika. Dostlarım bu hangi evdi? Abi bir dakika dostlarım, ben bunu unutmuştum, bir dakika. Dostlarım bu abi Mystery Key, bir dakika. Abi bir dakika. Dostlarım şu an aklıma manyak bir şey geldi. Abi. Yok olmaz şimdi ya. Aslında teknik olarak üstündeki eşyaları satarsam olur da neyse aman ya, boş ver gitsin. Dostlarım şimdi burada Empty Gun alacağız. Çünkü güçlü silah o kendisi. Ne yapalım ya. Kovboy şapkası. Abi galiba dostlarım bu Sans'ın odasına açılıyordu galiba kapı. Yani bu anahtar galiba dostlarım, ben kendim de bilmiyorum zaten ama galiba öyleydi dostlarım. Galiba dostlarım bu kapı, o anahtar daha doğrusu galiba Sans'ın kapısına açılıyordu. <laughs> Oğlum manyak mısın lan, manyak herif. Şimdi dostlarım MT'ye geliyoruz. Glamburger. Oğlum gitti. Abi bir dakika lan, doğru bir dakika. Sale. Şerefsiz. Bir dakika. Bir şey diyemiyorum ki oğlum. İyi o zaman yukarı çıkalım. Başka yolumuz yok. Çekirdek. Evet dostlarım. Şimdi dostlarım. Bu arada dostlarım biz bu kısımda ben yani Flow'in belki bilmiyorum, belki sizinle tam videonu devam ettiremem ama yarın Flow ile dostlarım savaş kısmını çekeceğim sizinle birlikte. Ama geldiler. Evet, bizi buldular. Gel lan sen. Heh, ne yapacaksın he? Uf, bu da zor da. Ama dostlarım buradaki yaratıkları ikna etmek çok zor dostlarım. Yani iyi son yapacaksınız. Bence çok zor yapacaksınız dostlarım. Ha bu dostlarım siz bana diyebilirsiniz abi bence sahte Undertale dostlarım. Hayır, bu gerçek Undertale dostlarım. Allah.
Vallahi seni şerefsiz koy bir gideyim. Heh, tamam. Oh, biraz zor dostlarım biraz. Oğlum burası neresi? Nasıl gidiyorduk lan? Abi ben senin. Aha. Şimdi dostlarım. Aha. Evet. Bu arada dostlarım, Ruins'in aslında dağınık olmasının sebepleri de var dostlarım. Eğer ki Eren'e bakıyorsanız dostlarım, orada bir tane onun videosu vardı. Artık Undertale serisine ait bir tane videosu vardı onun. Oradan gidip bakarsınız dostlarım. Evet, öldürdük. DGX'ti. Tamam. Tamam, bunu da öldürdük dostlarım. 13. dakikada dostlarım videomu bitiririm ama o zamana kadar tabii işte bayağı ilerleriz biz. Ya bir şerefsizdir ya sen de ya. Hayır. Ya şerefsiz kapat ya. Ya oğlum dalga mı çekiyorsun abi? Abi dalga mı çekiyorsun sen bende? Ya oğlum şerefsiz bir baksana ya. Oğlum AFK spamlıyor ya. Neyse neyse tamam. Şimdi dostlarım bu kısma kadar geldik. Şimdi ilk önce şuradan gideyim ben. Evet, şuradan döneyim. Aa, puzzle. Bir dakika. Aa evet, doğru ya, burada bir tane kapı vardı. Attım. Evet, kırdım bunu. Bundan dostlarım içeri bulmamız lazım galiba. Burada çünkü burada bir tane kapı vardı. Şimdi dostlarım buradan gidiyoruz. Burada var mı bir şey? Hayır. En azından Glamburger'ı buldum. Evet, çok iyi. Glamburger'ı aldım lan. Aldı aldı. Tamam. Okey, şuradan gitsem. Mis gibi. Vici, uf. Şimdi aşağıya bir ineyim. Buradan da aşağı ineyim. Bir dakika, buradan nereye gidiyor? Dostlarım burada biraz puzzle gibi dostlarım yani burada bayağı uğraşacağım ben galiba. Şimdi buradan ilerlesem. Aha evet. Abi ya yeter ya. Ve tek yedi. Crack crack. Görüyor musunuz dostlarım? Daha da hızlı vuruyor adama. Bakın bakın. Hem bu final frog dostlarım. Bam. Cübip cübip. Görüyor musunuz? Bakın farklı farklı jumplayabiliyor. Haydi bakayım sen GGX'de olun. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi dostlarım bunu öldürdüm. Yine çıkacak karşıma birisi. Evet.
Bam. Goodbye. Görüşürüz. Oğlum şerefsiz de ben bunlardan nasıl kurtulayım? Hayır, ben neden çık yaptım ki oğlum bunu? Yoklama. Vururum lan sana. İhanet. Abi öleceğim ben galiba. Abi öleceğim ben. Oğlum gerçekten şu an öleceğim. King Knight öldürdüm. Tamamdır. King Knight öldüğü için rahatız artık. Allah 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 Allah. Bir dakika. Ondan sonra hemen yemek yemeyimiz. Bir gol yedim. Tamam. Evet evet, mis gibi. Haydi haydi. Haydi. Haydi aslanım. Haydi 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 haydi. Haydi aslanım. Ya ben sen hokusun mokusun da sana da yani. Dostlarım burada bitiremezsek dostlarım yarın devam edeceğiz dediğim gibi. Hokus pokus. Oğlum senin ben hokus pokusunu. Kendisi haç fırlatıyor. Adam üstüne diyor hokus pokus. Bu neyse hokus pokus ananı. Abi 23 asla alakazam. Ben senin şimdi yani alakazamında sana da yani. Evet 7. 87 vurduk. Tamam çok güzel. O şerefsiz sonunda öldü ya. Abi bok gibi vurduk. Allah. Oğlum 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 dur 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 dur. Tamam dur dur. Sakin ol lan. Oha. Nice cream ye. Ama ben senin şimdi yani. Ben bunu nasıl çekeyim lan? Bir dakika en basitini öldüreyim. Öldürelim. Hayır sen öldün. Bam. Hayır hayır hayır. Hayır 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 abi. Hayır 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 hayır. Oğlum sokayım senin içine. Bu nasıl vuruş lan? Tövbe estağfurullah. Bir dakika ben gideyim şunu bir canını alayım da. Heh, bitti. Tamam artık sen de bir hiçsin yani. Hiç vuramıyorsun. Oğlum öleceğim lan. Tövbe tövbe. Oğlum oğlum manyak mısın? Tövbe estağfurullah. APK spamlıyor lan adam.
Yuvan. Tamam, sonunda dostlarım. Evet, bunu çektik. Şimdi dala kayacağız. Dostlarım ama tam bilmiyorum dostlar. Bu nerenisi kapısını açıyordu galiba. Asansörün müydü? Nereniydi? Buradan gidersek. Ananı buradan gelmişim. Bir dakika bir dakika, sağa döneceğiz. Dostlarım burada biraz labirent gibi yani. Bayağı bir uğraşmanız lazım. Yani buraya yani labirent. Oğlum bir dakika, burası gerçekten labirent lan. Şu an bir dakika, bura ora mı? Benim yaptığım yer mi? Aa bir dakika, bura benim yaptığım yer, evet. Arkaya git. Buradan da arkaya git. Yeniden kaydet. Dostlarım, şimdi dostlarım videomuz bu kadar olsun bence. Çünkü dostlarım bu video bayağı uzun oldu. Yani dostlarım ben bu videoyu yarın devam... Aha buldum dostlarım. Aha sonunda buldum. Yes yes. Haydi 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 aslanım haydi. Ay ben senin düşmanını da yani sana da. Al ya. Al lan. Evet, ben hiç bu kıpırdamazsan hasar almam. <laughs> Al lan. Şerefsiz. Bu arada dostlarım burada aslında söylenince Gus'ın laboratuvarı da var. Aslında gerçekten Gus'ın laboratuvarı var. Ama dostlarım nasıl açacağımı ben bilmiyorum. Eğer dostlarım yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Evet bulduk. Bura nereydi abi? Aa anladım. Anladım. Çok iyi anladım. Kaç paramız var? Oo 1210 CC. Dostlarım tam bilmiyorum ama bir yerin ise kapısını açıyordu ya. Bir dakika Sans. Ay yok Sans doğru. Aa bir dakika, Sans kendi odasının anahtarını veriyordu bize. Aa doğru. O zaman kimin anahtarı o zaman o? Çok ilginç. Neyse dostlarım. Videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız dostlarım. Teşekkürler. Bay bay.